Sizin kendi yazdıklarınız içinde diyorum. Mesela tarihe getirdiğiniz birçok yenilik var.
Ki tarihe getirdiğim değil. Ben şeylerimi çok seviyorum. Rusya tarihiyle ilgili olanları.
Makalelerinizi.
Tabii mesela bizim arşivde kimse gidip de Bulgarca, Sırpça istidaları inceleyip bir şey yazmadı. Önemli. Ben onu yaptım. O küçük bir şeydir. Mübahat Hanım da beğenmişti yani.
Biliyorum. Ben dinlemiştim onu, basıldı.
Ondan sonra mesela şeyi beğendim. Onu bana Layç istedi Viyana için. İkinci Viyana kuşatmasının etkileri. Fransız arşivlerini okudum o zaman.
Hı. Osmanlı araştırmalarında çıkmıştı değil mi?
O yeniydi.
İkinci sayısında.
Evet ama Osmanlı'dan çok Fransız arşivlerini falan okudum.
Evet.
Avusturya'yı falan. Bir bakıştı çünkü dış. Böyle şeyleri seviyorum. Sonra mesela Preveza üzerine bir şey yazdım. O öyle önemli. Yani onları seviyorum, öyle şeyleri. Makale önemli.
Kitaplarınız içinde en çok sevdiğiniz kitabınız hangisi? Kitap olarak, kitap.
Makale, kendi doktoramla şu kitap, uzun yüzyıl.
E, İmparatorluğun en uzun yüzyılı.
İmparatorluğun en uzun yüzyılı.
Doktoram.